Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Mart sonunda 136 bin KOBİ'ye müjde gelmişti, hatırlayacaksınız. KOSGEB'in kredi destek programından faydalanan ve bankalara ödemeleri devam eden 136 bin KOBİ'nin Nisan, Mayıs, Haziran aylarındaki kredi taksitlerinin 3 ay ertelendiği açıklanmıştı. Erteleme maliyetinin KOSGEB tarafından karşılanacağı da söylendi. Biz de bu programın ayrıntılarını konuşacağız. KOSGEB Başkanı Cevahir Uzkurt canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz NTV canlı yayınına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi öncelikle bankalardan kredi kullanan 136.255 işletme var. Bunların Nisan, Mayıs ve Haziran borçları ne kadar? Bu erteleme KOSGEB'e ne kadarlık bir yük yaratacak?
Evet, siz de ifade ettiniz. Gelecek 3 aya tekabül eden KOSGEB'den kredi kullanan, daha doğrusu KOSGEB'in maliyetini, faizini karşılayıp bankalardan kredi kullanan KOBİ'lerimizin bu kredi taksitleri ötelenmiş bulunmakta. Burada 136 bin üzerinde işletmemiz bu kredilerden yararlanmış. Bize yaklaşık 713 milyonluk bir kredi öteleme maliyetiyle karşı karşıya kaldık ama bu çok ciddi bir sıkıntı değil. KOSGEB olarak bunu karşılayabilecek bütçemiz var. Önemli olan KOBİ'lerimizi bu süreçte ayakta tutabilmek, özellikle nakit akış yönetiminde onlara destek olmak ve finansman maliyetlerini en aza indirmek istiyoruz. Burada sadece KOBİ'lerin KOSGEB destekli kullandıkları kredileri ötelemekle kalmadık. Aynı zamanda KOBİ'lerin KOSGEB'e proje bazlı müracaatlarında almış oldukları desteklerin bir kısmını geri ödüyorlardı. Dolayısıyla bu proje bazlı desteklerde de KOSGEB'e ödeyecekleri gelecek 3 aylık dönemdeki taksitlerinde ötelemiş olduk. Dolayısıyla buradaki amacımız şu, mümkün olduğu kadar KOBİ'lerimizin bu süreçte finansman maliyetlerini en aza indirmek, hafifletmek, onlara çeşitli enstrümanlarla destek olarak hem istihdamı da oluşabilecek negatifliklerin önüne geçmek hem de KOBİ'lerimizin bu süreci en az sıkıntıyla atlatmalarını sağlamak istiyoruz. Yine bununla birlikte KOBİ'lerimizin KOSGEB desteğiyle yapmış oldukları projelerin sürelerine 4 ay ekledik. Burada hemen altını çizmem gerekir. KOBİ'lerimiz bunu çok soruyorlar. Bu ötelemeler için bizim herhangi bir bankaya ya da KOSGEB müdürlüğüne gitmemiz gerekir mi diye çok açıkça ifade etmek istiyorum. Hiçbir KOBİ'mizin gerek bankaya olan ödemeleri gerekse KOSGEB'e olan ödemeleri konusunda hiçbir işlem yapmalarına gerek yok. Herhangi bir banka şubelerine gitmelerine gerek yok. Herhangi bir KOSGEB müdürlüğüyle iletişime geçmelerine ihtiyaç yok. Bu otomatik olarak ertelenmiş durumda. Zaten biz Daha önceki süreçte de KOSGEB'le olan KOBİ'lerimizin ilişkilerini, örneğin bir proje müracaatını, bir kredi müracaatına ilişkin süreçleri, müracaattan destek alıncaya kadar olan süreçleri E-Devlet'e taşımıştık. Yani herhangi bir KOSGEB müdürlüğüyle bir evrak alışverişine girmelerine ihtiyaç yoktu. Buna ilave olarak da bugün yine KOBİ'lerimizin istihdam desteği olsun, proje bazlı talepleri olsun, bunların değerlendirilmesinde toplanan değerlendirme kurullarını da telekonferans yöntemiyle yapmaya başladık. Hem daha kısa sürede sonuçlandırıyoruz hem daha az maliyetli oluyor. Yine KOSGEB olarak bunlara ilaveten Sayın Bakanımız da geçtiğimiz günlerde açıklamıştı. Covid-19'la mücadelede ihtiyacımız olan ürünlere 6 milyon TL'ye kadar destek sağladığımız bir program açıkladık. Bu 6 milyon TL'nin 4 milyon 200 lirasını geri ödemeli, geri kalan 1 milyon 800 liralık kısmını da hibe şeklinde veriyoruz. Burada maske, solunum cihazı, koruyucu gözlük, koruyucu elbise, eldiven gibi ürünleri yerli üretmeleri halinde bu üretim için gerekli olan yatırımlarına yine KOSGEB olarak biz 6 milyon lira destek sağlıyoruz. Burada da ciddi proje müracaatları aldık. Bunu da en kısa sürede sonuçlandırıp hem yerli üretime destek olmak hem de bu salgınla mücadelede kendi imkanlarımızla bu ihtiyaçlarımızı karşılamak, hatta yurt dışından gelen ihtiyaçları da kendi imkanlarımızla karşılama amacını güdüyoruz.
Şimdi Cevahir Bey, siz diyorsunuz ki hiçbir başvuruya gerek yok. Yani KOSGEB'e ya da bankalara KOBİ'lerin gitmesi gerekmeyecek. Bir otomatik erteleme 3 aylık.
Doğru.
Bu 3 aylık sürenin uzaması planlanıyor mu? Bir de şunu merak ediyorum. Yani bütün masrafı KOSGEB mi üstleniyor? Yani erteleme karşılığında işletmelerin herhangi bir masraf ödemesi söz konusu olacak mı kısmi de olsa?
Şöyle, KOBİ'lerimizin bu ötelemeden kaynaklanan masrafların hiçbirine katkı yapmasını istemiyoruz. Yani bunun bütün maliyetlerini KOSGEB olarak biz karşılayacağız. Zaten burada bankalarla olan görüşmelerimizi de tamamlamak üzereyiz. Bankalar Birliği bu süreçte diğer bankalarla koordinasyonu sağlamak için bize çok yardımcı oldu. Burada kendilerine de teşekkür etmek istiyorum. Dolayısıyla KOBİ'lerimizin bu anlamda da hiçbir öteleme maliyetine katlanmaları gerekmiyor. Daha sonraki taksit dönemlerinde de taksitleri üst üste gelmesin diye bu ötelemiş olduğumuz taksidi vade sonuna ekleyecek şekilde bir formül ürettik. Dolayısıyla orada KOBİ'lerimizin bir endişeye kapılmalarına mahal yok. Bu süreç tekrar uzar mı? Tabii burada hem almış olduğumuz tedbirler hem bu yeni ilave destekler, yani KOSGEB Başkanlığı olarak bizim idari tasarrufumuzdan öte bu bir Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Bakanımızın talimatlarıyla gerçekleşiyor. Eminim ki ümit etmiyoruz tabii bu salgının daha fazla uzamasını ama eğer öngörülemez bir şekilde ilerleyen dönemlerde de bir ihtiyaç hasıl olursa bu konuda da KOSGEB olarak mutlaka gerekeni yapacağımızı buradan ifade edebilirim.
Yani taksitler üst üste gelmesin diye bir kolaylık yapacağınızı söylediniz. Yani bu konuda çok soru geliyor bize. O yüzden bir kez daha altını çizelim. Taksitlerin üst üste gelmemesi dikkate mi alınacak?
Şöyle, Nisan, Mayıs, Haziran dönemine tekabül eden taksitlerin bir sonraki dönem ödeme sürecinde değil, KOBİ'lerimizin bankaya ödemek zorunda oldukları taksitlerin bitiminin sonuna ilave edilecek. Yani bugün bir taksitiniz ötelenmişse o hangi programdan yararlanmışsanız o programın süresince vade süresi bitecek, onun sonuna eklenecek taksit ödemesi. Dolayısıyla ilerleyen süreçlerde iki taksit üst üste gelmeyecek.
KOSGEB Başkanı Cevahir Uzkurt, efendim çok teşekkür ediyoruz NTV canlı yayınında sorularımızı yanıtladığınız için. Bu arada piyasalardaki